çıkarken bakıyor. Romanya başladı. Arda. Bir de Fulkay'ın uzandı. Evet, Tatarşanu. Bayağı önde Cezayir'in üstüne kadar geldi. Romanya savunması. Şimdi içeri doğru. Emre atmadı çünkü oradan pozisyon olacaktı. Yaptın, Tekrar yaptın, geri döndü. Ceza sahası için kafa dışarı. Orkan Volkan çıktı kalesinden. dikkatli ama. Bu olmadı işte. Orkan dikkatli ama. Niye çıkarsın kaleden yani? Ve öyle pıstıkları yedik ki. Evet iki tane orta sahada kısa pas yapıp savunma arkasından maçın başından bir stoperlerimiz uyumlu değil. Buna bir de Volkan'ın zamanlama hatası eklenince oyuncu da bu ikramiyi Saka. Çok net bir pozisyon verdik dışarıya. Razman Kotfix. Mevlüt aldı. Ceza sahası. Açıyı kaybetti. Out veriyor. Altbet. Ver. Bir hata savunmada. Umut'un da buluştu. Hatamı siliyor Emre ile. Sağ kanatta Emre. Topun Emre'ye geldi. Gitti rakibin üstüne. <Sessizlik> Oyuncunun iyi ısınması lazım. Kipchiyo. Aleksandro Kipchiyo. Milli takımın ata. Arda kucağı. Arda. Yi, burada sıyrıldı vuruş. Kaleci önde kapattı. Nuri. Çok iyi top. Arda aldı. Aferin. Ceza sahası. Arda çevirdi. Ceza sahası içine. Kafa! Belki de sonucumuzda en net pozisyonumuzu. Son saniyede Nuri. O da bu pozisyonlar için en zor Cipriu. Volkan. Mutu. Geçildi. Albert Üç puan evet. diyor.